Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün kullandığımız sıvıda şimdi biz iki tane parçayı böyle birbirine yapıştırmak istedik. Bu parçayı yapıştırırken böyle beş yüz iki vesaire kullanacaksınız ama burada ister istemez birleşirken şu arasında şöyle çizgiler kalacak. Bunun arasına macun çekmeniz gerekebilir. Hayır, bunların hiçbirine gerek yok. Şimdi size hem kaplama hem de böyle yapıştırma hem de gelecek boyalı varyantlarıyla astar, boya, yapıştırma üçünü bir arada kullanabileceğiniz bir ürünle geldim. Şimdi bu ürünü size hemen gösteriyorum. Şöyle bir döktüm, tamam mı? Malzemeyi. Çok az döktüm. Bu arada sıvı bitene kadar sürekli kullanabilirsiniz. İkisini aldım getirdim. Acele etmenize de çok gerek yok. Malzemeyi şöyle birbirine tuttum. Sadece bir tanesini daldırdım çıkarttım. Diğerini hiç bulaştırmadım gördüğünüz gibi. Şimdi bu ikisini şöyle aldım bir kenara koydum. Tahmini şöyle bir on beş yirmi saniye bekleyecek. Diğer parçada daha anlaşılır olsun diye böyle içi boş. Sadece şu köşelerden yapıştırıcısı tutacak. Bunu da aldırdım. Bak, en dayanıksız parçada bile mükemmel bir şekilde yapışma sağlar. Parçayı böyle koydum. Kenara şöyle bıraktım. Kendi hallerine bir bıraktım parçaları. Tabii siz daha dikkatli yapıştırırsınız birbirine. Şöyle parçayı çekiyorum, çekiyorum. Parça gelmiyor. Gördüğünüz gibi hem kaplama, hem boyama, hem de üzerine yapıştırma ve katman izi bırakmayacak. Şimdi size şöyle bir kaplamasını bir son kez göstereyim. Bazı renklerde matlama yapabilir. Şimdi onu çözmeye çalışıyoruz renk varyantlarımızla. Gördüğünüz gibi malzemeyi mükemmel bir hale getiriyor. Siparişlerinizi bekleriz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ekstradan da gram iki liradan üretim işleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve bu da diğer parça. Bu parça ayırması nispeten tabii ki de daha kolay ama şu an emin olun şu elimin sarılığından anlarsınız ne kadar çektiğimi. Daha yeni çıkarttı parçayı. Tabii buna daha çok uyguladığınızda daha sağlam tutacaktır. Kendinize iyi bakın tekrardan. Bay bay. Videoyu kapatmadan böyle iki tarafa da bu sefer uyguladım. Şu an çok kuvvetli bir şekilde çekiyorum. Emin Videolarda eldiven bilerek takmıyorum. Bunun sebebi soran çok arkadaş olabiliyor. Ele uzun vadede tabii ki de zarar verir. Kimyasal bir karışımdır en nihayetinde. Böyle sizi aldığınızda bunların yanında eldiveni, işte maskesi ve e, evde yapan arkadaşlar için demiştik böyle masa örtüsü şeklinde e, masa kağıdını göndereceğiz. Çok aşırı kimyasal zararlı bir şey değildir ama en nihayetinde bu kimyasaldır. Uzun vadede size zarar verebilir. Siparişlerinizi bekleriz. Görüşmek üzere. Bay bay.